Sayın Kılıçdaroğlu, ben sıradan bir Türk vatandaşıyım ve size sormak istediğim birkaç soru var. Daha doğrusu tek bir soru var. Şu şekilde, ben iki bin üç yılında doğdum ee, ve biliyorsunuz ki Erdoğan iki bin iki yılında iktidara geldi. Ve o zamandan beri de Erdoğan ülkeyi yönetiyor. Ve ben yirmi yaşındayım şu an, ilk oyumu kullandım. Size şunu sormak istiyorum. Sizin aday olmanızı istemedik. Çünkü anketler ve bilim sizin kazanamayacağınızı gösteriyordu ve diğer adaylara göre, yani Mansur Yavaş'a göre ve İmamoğlu'na göre çok daha düşük bir oy potansiyeliniz vardı. Fakat siz, e, biz altılı masada çoğunluğa göre karar verdik, aday oldum dediniz. Altılı masadaki Meral Akşener dışındaki kalan dört partinin oy oranı yüzde biri anca buluyor. Farkındasınızdır. Onların dediklerine göre hareket ettiniz. Biz burada Türk milletiyiz, Türk milletini dinlemediniz. Ve aday oldunuz. Şimdi size soruyorum. Oğuzhan Uğur programında sordu. Kaybederseniz istifa edecek misiniz diye. Kazanacağım dediniz, cevap vermediniz. Şimdi Türk halkı olarak ben soruyorum. İstifa edecek misiniz? Atatürk'ün partisini rahat bırakın.